Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Bitcoin'in analizini yapacağız. Kısaca çizmiş olduğumuz grafiği tekrardan bir hatırlatalım. Yeni izleyen arkadaşlarımıza da finansal okuryazarlıklarını geliştirmeleri noktasında yardımcı olmaya çalışalım. Sonra Bitcoin'in destek ve direnç bölgelerini ve hedef bölgelerini birlikte tespit etmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar, Bitcoin'de 69 binlerde oluşturduğumuz iki tane tepe, bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Kanalın alt bandı kırıldıktan sonra bakın retest hareketiyle 32.500 civarında direnç olarak çalıştı. Yani desteğin kırılması, direnç olarak buranın test edilmesiyle 15.500 dolarlara kadar düştük ve ondan sonra bir yükseliş kanalı oluşturduk kendimize. Sarı yükselen trendin içerisinde Bitcoin'in gittiğini gördük. Önemli bir direnç bölgesi olarak da bu bölgede oluşturmuş olduğumuz kanalın alt bandının tekrardan fiyatların gelmesi ihtimalinde direnç olarak çalışacağını birlikte değerlendirmiştik. Bakın fiyatlar ilk önce 9 Kasım tarihinde bu bölgedeki direnç bölgemizi test etti. Sonrasında ise 1 Aralık tarihinde önemli bir direnç bölgesi güçlü bir mumla yukarı yönlü kırıldı ve fiyatlarda sert yukarı hareketlilik gördük. Şimdi önemli bir direnç bölgesi yukarı yönlü aşıldığından dolayı bu şekilde bir sert hareket oldu. Bundan sonra ne beklememiz lazım? Bunu birlikte değerlendirmeye başlayalım. Arkadaşlar normalde teknik analize göre önemli bir direnç bölgesi ve hacimli bir mumla yukarı yönlü aşılıyorsa bu direnç bölgesinin sonradan retest hareketiyle destek olarak çalışması ve sonrasında sert yükselişine kaldığı yerden devam etmesi beklenti dahilinde olurdu. Ne demek istiyorsunuz hocam derseniz, bakın bu bölgede önemli bir destek bölgesiydi burası. Destek bölgesi kırılıyor. Kırılan bölge retest hareketiyle direnç olarak çalışıyor ve teyit aldıktan sonra da sert düşüş geliyor. Bu bölgede de tam tersi arkadaşlar. Direnç bölgesi kırılıyor. Retest hareketiyle destek olarak çalışması ve sonrasında sert yukarı hareket yapması beklenirdi. Bitcoin o şekilde bir hareket etmedi. Kanalın üst bandına doğru yaklaştığını görüyoruz. 42.000 dolar Bitcoin'de düzeltme açısından önemli bir direnç bölgesiydi. Benim analizlerime göre 42.000 dolar yukarı yönlü aşılamazsa bu bölgede 38.000 dolarlara doğru bir retest hareketi geleceğini, sonrasında bu bölgenin tutması halinde hedefin 52.000 dolar olacağını şahsen düşünüyordum. Yayınlarda da sizlere söylüyordum. 42.000 dolarda 3-4 gün bekledik. Sonrasında o bölgenin aşılmasıyla birlikte güçlü yükselişle fiyatlar 44.000 doların üzerine çıktı. Şimdi Bitcoin'de ne bekleyeceğiz? Buradaki en önemli bölge neresi arkadaşlar? 42.000 dolar bizim direnç bölgemizdi. Burayı aştığından dolayı artık düşüş gelmesi halinde 42.000 dolar bizim destek bölgemiz olarak karşımıza çıkacak. Olası düşüşlerde 42.000 dolar bizim destek noktamız. Onun altına gelmesi halinde ise 38.000 dolarlara kadar fiyatların düşmesi beklenir. Ancak 42.000 doların üzerinde fiyatlar kaldığı sürece bakın üstteki kanalımızı kaldıralım. Burada bir yükselen trendimiz var. İki tane dip ve bir tane tepeden oluşan yükselen trendimiz önemli bir trend olduğunu düşünüyorum. Bakın fiyatlar dipten yukarı yönlü hareket ettiğinde ilk önce direnç olarak karşısına geliyor. Yukarı kırılımla birlikte destek olarak çalışıyor ve ilk satış yiyebileceği önemli direnç bölgesi kanalın üst bandı olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Burası da 46.500 dolar civarını bize gösteriyor. Benim şahsi beklentim şu şekilde: Bitcoin'de 42.000 dolar yukarı yönlü kırıldığından dolayı ben Bitcoin'in 52.000 53.000 dolar aralığına gelmeden şahsen düzeltme yapmasını beklemiyorum. 52.000 dolarlara kadar fiyatların gitmesini bekliyorum. Tabii ki arada direnç bölgeleri var. Bakın kanalın üst bandı 46.500'den geçiyor. Fiyatların bu bölgeye gelmesiyle buradan satış yeme ihtimali son derece normal karşılanmalıdır. 42.000 dolar kırılmadıkça hedef benim şahsi görüşüme göre 52.000 dolar olarak görülmektedir. Ancak 52.000 dolardan önce önümüzde 46.500 dolar var. 46.500 doların aşılması 52.000 53.000 dolar bant aralığını bizim karşımıza getirecektir. Toparlamak gerekirse arkadaşlar, yükselişlerde 46.500 dolar aşılamazsa aşağı yönlü düşüşler 42.000 dolar destek olarak çalışacak. Onun da altında 38.000 dolar bekliyoruz. 46.500 dolar yukarı yönlü aşılırsa üzerinde kalmamız ihtimalinde 52.000 53.000 dolar bant aralığına kadar fiyatların gitmesini bekliyorum. Şahsen bu ay içerisinde ben Bitcoin'de bir düzeltme hareketi beklemiyorum. Bu ay içerisinde fiyatların yükselmesini, Ocak ve Şubat aylarında da bir düzeltme içerisine girmesini şahsen bekliyorum arkadaşlar. O yüzden bu ay içerisinde sakin olmak lazım. Maksimum kazancı sağlamaya çalışmak lazım. Bitcoin başladığı zaman hedef bölgesine kadar gidiyor. Ondan sonra düzeltme içerisine giriyor. Dolayısıyla bu ay içerisinde maksimum kazancı sağlayıp Ocak ve Şubat aylarında da fırsat kollayıp daha yüksek kazançlar elde etmeye çalışmak lazım. Yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz yayınları takip ettiğiniz için sağ olun, var olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum.